Selam.
Çocuk Durağı'na hoş geldiniz.
Bugün konumuz oyun ve çocuk.
Zaten çocuk dediğimizde aklımıza ilk gelen şeylerden biri oyun.
Hı hı.
Ben bugün yetişkinler olarak oyunu nasıl değerlendiriyoruz, nasıl yorumluyoruz bununla başlamak istiyorum. Oyun bizim için biz yemeğimizi yaparken çocuğumuzun oyalanması, bizi rahat bırakması demek mi? Arkadaşlarımızla kahvelerimizi yudumlarken boş vaktini çocuğumuzun da aynı zamanda değerlendirmesi mi? Yoksa daha farklı bir amaca mı hizmet ediyor? Sen ne diyorsun?
Aslında çocukların oyun içinde iyileştirici bir şey bulması kısmını çoğu zaman atlıyoruz. Çocuklar oyun içinde gelişirken, büyürken, öğrenirken aynı zamanda iyileşiyorlar. Gün içinde yaşadıkları olumsuz durumları tolere etme fırsatı buluyorlar aslında. Bu noktada oyunun doğruluğu kısmına ben değinmek istiyorum. Doğru oyun diye bir şey var mıdır? Oyun nasıl olmalıdır?
Yani doğru oyun dediğimde benim aklıma daha çok anormallik, normallik kavramları geliyor.
Hı hı.
Fakat hayal dünyası geniş olan, uçan insanlardan, uçan eşyalardan, konuşan hayvanlardan oluşan bir hayal dünyası olan bir varlıktan bahsediyoruz, çocuklardan.
Hı hı.
Bunlar varken ne kadar çok normallikten, anormallikten bahsedebiliriz? Buna yönelik bir soru işareti bırakmak istiyorum ben aslında. Konu bu olduğunda da tabii ki de bir doğruluk, bir yanlışlık yok. Orada çocuğumuzun şimdiye kadar maruz kaldığı, deneyimlediği, gözlemlediği yaşantıların bir yansıması aslında.
Hı hı. Çocukların aynı zamanda gelişim özelliklerine göre de farklılık gösteriyor oyunu tutuş biçimleri.
Hı hı.
Çocuk örneğin 3-6 yaş grubunda çok fazla hayal kurmaya meyilli ama bazı ebeveynler çok fazla kaygılanabiliyorlar. Çocuğum hayal kuruyor gibi düşünmek yerine halüsinasyon mu görüyor, kendi kendine konuşuyor, hiç çocuklarla, <laughs> diğer çocuklarla hiç konuşmuyor gibi.
Çocuğum delirdi mi? <laughs>
Ama bu noktada birazcık daha çocuğun gelişimsel özelliklerine dikkat etmek gerekiyor.
Ya da saçma olarak yorumlayabiliyoruz. Bu çocuk için çok vurucu bir şey olabiliyor.
Hı hı.
Paylaşımlarını azaltabiliyor ya da gerçekten saçma olduğunu kendisine de düşündürtebiliyoruz.
Evet.
Ama aynı zamanda bu gelişimsel dönemler, şu yaş aralığında bu oyun olmalı, bu yaş aralığında bu oyun olmalı çok kesin çizgilerle ayrılamıyor. Bireysel aslında.
Ki ayrılmamalı çünkü insandan bahsediyoruz, çocuktan bahsediyoruz.
Hı hı.
Hepsinin kendine özgü bireysel özellikleri var.
Hı hı.
Farklılık gösteriyor dediğin gibi.
Evet, ayrıca çocuklarımızın bir şey öğrenmesi bizler için çok önemli.
Hı hı.
Oyun aracılığıyla bir şey öğrenmesi çok önemli. Oyunu bir şey öğrenilecek yer olarak görebiliyoruz. Bu konu hakkında neler söylersin?
Hı hı. Yani bu noktada oyun amaç değil araç olmalı öğrenme kısmında. Çünkü çocuk gün içinde çok fazla Örnekleme bulabiliyor hayatın içinde bir şeyler öğrenmeye dair. Ama oyunun içindeyken en başta da söylediğimiz gibi iyileştirici gücüne odaklanmak, çocuğun hayal gücünü kendi yansıtmasına fırsat tanımak çok önemli. Bu yüzden çocuğa örneğin gün içinde gördüğümüz bir dergide belki sayıları, renkleri birlikte konuşabiliriz, hem eğlenceli bir hale getirebiliriz ama oyunun içindeyken sarı topu eline aldın, şimdi işte 3 tane kalemle oynuyorsun gibi çok fazla müdahale etmemek gerekiyor.
Evet. Çocuğa o ortamın rahatlığını sunmamız gerekiyor aslında. Yani bir A harfini öğreneceği yer oyunun içi şöyle somut bir şekilde bir şey öğrenmiyorlar fakat gelişimsel dönemlerine, psikososyal gelişimlerine çok fazla aynı zamanda evet hizmet eden bir şey.
Katkı sağlıyorlar ve level atlıyorlar aslında. Bu noktada da aslında bizim oyuna müdahale etme biçimimiz birazcık kendi ihtiyaçlarımızı orada karşılamak. Ama bunu fark edemiyoruz çoğu zaman biz yetişkinler olarak. Kendi belki mükemmelliyetçiliğimizi onun üstünde göstermeye çalışıyoruz.
Bu noktada müdahale etmeli miyiz? Ne noktada müdahale etmeliyiz?
Hı hı.
Bizim kendi çocuk durağı atölyelerimizden örnekler vermek istiyorum.
Hı hı.
Hatta bir çocuk hatırlıyorum, sen de hatırlayacaksındır. Hayvan kuklalarımızı dağıtırken, rastgele, rastlantısal bir dağıtım yaparken çocuk kediyi değil de köpek kuklasını istemekte ısrar etti.
Hı hı.
Fakat bunun rastlantısal bir şekilde olduğunu açıklayıp değiştirmedik kuklaları. Daha sonra anladıktan sonra hatırlıyor musun, kuklaların kedinin havlamaya başladığını gördük.
Değiştiremeyeceğini o da idrak etmiş bulundu.
Çocuk kediyi havlattırdı, havlayan bir kedi.
Hı hı.
Bu noktada şu dikkatimizi çekiyor. Eğer biz orada müdahalemiz diğer çocuk da değiştirmeyi kabul ediyorsa değiştirme fırsatı sunsaydık çocuğumuzun hayal gücüne havlayan bir kedi ortaya koyma fırsatını vermemiş olacaktık. Bu şekilde gelişimsel özelliklerine katkı sağlayacak küçük müdahaleler yapabiliriz.
Evet. Hı hı. Bazen de çocukların oyun kurma ve sürdürme noktasında ebeveynler çok kaygı yaşayabiliyor. Bu da bir tık aslında bizim müdahale etmemize ve çocuğun gelişimsel özelliklerini dikkate almamızdan kaynaklanıyor. Sen bu noktada ne düşünüyorsun?
Şöyle, oyunu çok anlık bir şey olarak görüyoruz aslında.
Hı hı.
Düşündüğümüz kadar anlık bir şey değil. Çocuk şimdiye kadar neler yaşadı, neler gözlemledi, nelere maruz kaldı. Bunların tümünü aslında oyunda deneyimliyor. Bunları oyuna getiriyor.
Hı hı.
Eğer oyunu sürdüremiyorsa hayal gücü çok gelişmemiş mi acaba diye bir soru işareti geliyor.
Ya da yetişkinlerin içinde mi çok fazla yetişmiş? Tek çocuk mu? Çok fazla akran grubuna katılmamış mı? Ekranda çok fazla mı süre geçirmiş?
Bu noktada nelere maruz kaldı? Ya da ben ebeveyn olarak ne kadar masal okudum mesela onun hayal gücünü geliştirmek için?
Hı hı.
Ne kadar uyarıcıya maruz kaldı? Ben ondan aldığım uyarıcılara ne kadar tepki verdim? Nasıl bir dönüt verdim? Bunları değerlendirebiliriz.
Evet, çünkü içgüdülerin dışında çocuğun çevresi de bu anlamda çok destekleyici bir rol oluyor. Bir de çocuğun oyunda müdahale etme konusunda aslında yapabileceğimiz birkaç ipucu verelim. Biz de çocuk durağında çok fazla materyal kullanmıyoruz.
Çok temel dediğimiz materyaller, örneğin oyun blokları, birkaç hayal gücünü tetikleyecek şekilde resim kartları kullanıyoruz. Siz de bu noktada çocuğa çok fazla endüstriyel oyuncaklar yerine birazcık daha fonksiyonel oyunlar.
Evet. Çünkü endüstriyel çok ışıklı, sesli oyuncaklar genellikle tek bir amaca hizmet ediyor ya da tek bir görevi oluyor.
Evet.
Bizim sunduğumuz materyal dediğimiz şey bir kağıt parçası da olabilir. Aynı zamanda bir tabak olarak kullanabilir çocuk, bir gemi olarak, bir uçak olarak kullanabilir. Dediğin gibi daha fonksiyonel olduğunda sürdürmesini de, kurduğu oyunu sürdürmesini de sağlıyor. Biz bunu gruplarımızda da uyguluyor ve gözlemliyoruz.
Destekliyor. Bugünlük söyleyeceklerimiz bu kadardı.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz.
Kanalımıza abone olursanız da çok memnun oluruz. Hoşça kalın.
Kendinize